Buradan koltuk altını açıyorum anahtarla. Motoru kullanmadığımız zaman, şehir dışına çıktığımız zaman akülerimiz koruma altında kalsın diye doldurduktan sonra burada bulunan sigortayı kapatıyoruz.
Evet, tamam.
Bunu kapattığımızda aküler har rafta durmuş, bizim rafımızda durmuş, adam motorda durmuş.
Hı hı.
Sadece tek bir kriter var. Akülerin dolu olması gerekiyor.
Dolu bırakılması.
Şarja takmayı gösteriyorum. Burada koltuğu kaldırdığımız zaman şurada hemen bir kelebek soket vardır. Evet.
Şurasıydı sanırım. Hı hı.
Evet, çok güzel. Böyle taktım. Zaten ters takma ihtimalimiz yok.
Yok.
Şarja taktığımda, şarja girdiğinde iki kırmızı yanar şarj olurken.
Şu anda şarj oluyor.
Dolduğunda, tabii şu an şarj oluyor.
Hı hı.
Dolduğunda da bir kırmızı bir yeşil yanar doluyken.
Doluyken. Tamam.
Şunu tekrar gösteriyorum. Yakından gösterelim. Şu an şarjda. Dolduğunda da bir kırmızı bir yeşil yanar. Bunu akşam takıp, tabii akşam takıp sabaha kadar şarjda bırakabiliriz.
Bu doldu demek.
Bunlar akıllı. Şarjı bittiğinde, dolduğunda durur.
Hı hı.
Koltuk altını açarken bunu şunu çeviriyoruz. Kilitledim. Burası kilitlidir.
Çevirerek. Tamam.
Tabii tekrar açıyorum. Çevirdim.
Ha, anladım.
Serbest kaldı.
Tamam. Tamam.
Kilitledim. Anahtarsız çalıştırmayı anlatıyorum. Ortaya iki defa bastığımızda motor aktif olur, çalışır.
Tamam.
Yukarıya bastığımızda kapanır. Ortaya iki defa bastığımızda açılır. Yukarıya bastığımızda kapanır.
Arkadaki düğmenin bir fonksiyonu var mı?
Bu alarm kurmakla alakalı ama beyin otomatik olarak alarm kuruyor zaten. Hani hırsızlığa karşı.
Kapatınca mı kuruyor?
Zaten kendi kendini kapattığında kurar.
Hı hı.
Şu çocuk koltuğunu kapatmayı anlatayım. Şurada bir tane altında mandal var. Mandala bastığımızda bu serbest kalır.
Hı hı.
Çektiğimizde de mandal otomatik kilitler.
Bir bakayım ben de. Ha, şu manda.
Evet, siz de basın.
Hı, tamam, anladım.
Evet, aynen.
Hı hı.
Bu arada anahtarsız çalıştırmaya devam edeyim. Ortaya iki defa bastığımızda açılır. Yukarıya bastığımızda kapanır.
Hı hı.
Anahtar ile açarsak motoru, aktif edersek anahtarla, anahtarla kapatırız. Anahtarla açtık, anahtarla kapatırız. Kumandayla açtık, kumandayla kapatırız.
Hı hı. Kumandayla. Hı hı.
Koltuk kaydırmayı anlatıyorum. Şu çocuk koltuğunu geri kapatıyorum. Kola
Bu çocuk koltuğunun kilo şeyi var mı? Kaç yaş?
yani 20 kilograma kadar bir sıkıntı olmuyor.
Hı hı.
Şurayı tekrar gösteriyorum. Kola bastım hafif şöyle.
Hı hı.
Koltuk serbest kaldı. Kaydı geriye. Bir daha yapıyorum bunu.
Kol nerede bir saniye? Heh, gördüm.
Burada kol var.
Tamam.
Kolu bastım. Geldi öne.
Kendisi oturuyor.
Tekrar tabii kendisi kilitliyor. Zaten boşa bas.
Kolu basıp boşa alıyoruz ve yolluyoruz.
Aynen kilitledi. Sadece bir kilit var. O kilidi serbest bırakıyoruz. Bir daha yapıyorum. Serbest bıraktım. Bitti. Kendisi kilitledi. Bir daha yaptım. Bu koltuğu kaldırıp böyle dik bir şekilde çevirdiğimiz zaman bir yetişkin, bir yetişkin ve bir çocuk olacak şekilde kullanabiliyoruz. Tekrar kapatıyorum.
Şöyle bastım. Geldim. Çıt dedi, kilitledi. Zaten bu sesi duyduysak motor demek ki kilitlemiştir. Anahtarı açtım. Hızlanmayla alakalı burada bir düşürücü var. Bu bir vites değil. 1, 2, 3 diye hızlanmak için burada modlar var. İsterseniz 3'te kullanın, isterseniz 1'de kullanın. 1'de 15 kilometre, 2'de 20, 3'te 25 kilometre hıza kadar çıkar.
Hı hı.
Sinyaller, kornamız, lambaları yaktık, kapattık. Bir de gece uzun kısa konusu var burada.
Hı hı.
Şurada zaten uzun kısadır. Durduk. Motor kendi kendini bir süre bekledikten sonra park moduna alır. P moduna alır. Şöyle ekranda P yazar beklediğimiz için.
Hı hı.
P'den çıkartmak için de 3 tane yol var. Frenlerden herhangi birini çekeriz. Ekranda ready yazar, gaz veririz, gider. Ya da yine aynı şekilde bekledik sayalım biz. Şurada bir de P modu var. Düğmesi var. Bastım. Gene ekranda ready yazar. Ekranda ready yazıyorsa gaz veririz, gider.
Hı, kalkıyor.
Ekranda ready yazmıyorsa fren çekiliyken mesela gaz vermeye çalışırsam gene hareket etmez. Frene bastım, gaz vermeye çalışırsam gene hareket etmez.
Affedersin, şu uzun, birisi kısa birisi uzun, bu selektör mü?
Şöyle bir lambayı yakıyor, bir de uzun kısa
Birisi gece modu. Bu gece modu normal.
gece modu. Aynı.
Gece bunu yakacağız.
Aynen. Yok, gece modunda şöyle şurayı açıyoruz ki önümüzü güzel aydınlatsın. Bu da normal aydınlatmamız.
Hangisi normal?
Normal aydınlatmamız şuradan. Bu da gece modu. Gece zaten şöyle düşünün konuyu.
Gece.
Bunu yaktığımızda otomatik olarak kilometre saatin ışığını da kısıyor. Rahatsız etmesin diye gece. Bir daha yapalım.
Ben şunu.
Şöyle yapalım. Şunu kapattık.
Hangisi normal mi?
Şu an normalde.
Şimdi gece diyelim, gece yola çıkacağım. Hangisini yakacağım?
Şunu yaktığınızda kilometre saatin ışığı da düşer.
Ha.
Hem uzunlar yanmış olur. Sizi önünüzü aydınlatır.
Ha, buna bastığımda.
Evet, ona bastınız.
Şunlar
Onlar bu normal kapalıyken selektör yapmak istediğiniz karşıya sadece bir ışık sinyali verir.
şu selektör yapıyor.
Aynen.
Hı, tamam. Hı.
Onun haricinde geri vitesimiz.
Bunun sesi çok korktu benden. Ben geri geri gidiyordum.
Hı. Şöyle alıştıktan sonra gelirsiniz, biz bunu kısarız.
Ha.
Ama onu şöyle kısılabilir.
Kısabiliyorsunuz, tamam. Hı.
Bunu unutursanız diye kazaya sebebiyet verir.
Korna zannetti diye. Ha.
Aynen. Onun haricinde de başka da bir şeyimiz yok. Aklınıza takılan bir şey olursa sorarsınız. Burada fren kitlememiz var. Bunu da anlatalım. Bastım. Bu el freni görevi görür. Motor kaymaz.
Tamam. El freni.
Çektim, bıraktım, serbest kaldı.
Normal.
Bir daha yapıyorum.
Hı hı.
Bıraktım. Çektim, bıraktım. Bu da düz yerde de olsa motor kaymasın diye arabanın el freni nasıl çekiyoruz?
Hı hı.
Bunu çekiyoruz.
Tamam. Bir de şu sıvıyı merak ettim. Bu nedir?
O ön fren hidrolik yağ. Ön fren hidrolikle çalışır.
Tamam. Hı hı.
Kampana değil. Onun yağı o da zaten biz zaten buradan gözüksün diye açık bırakmıştım.
Tamam. Hı, tamam. Bitince gözükeceğiz. Ha. Tamam. Hı.
Teşekkür ederim abi.